Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Cupid'i yedinci seviye yapmayı deneyeceğiz. Öncesinde günlük rutinlerimizi yapalım arkadaşlar. Bayağı bir ödülümüz birikmiş. bin elmas ve üç yüz zümrüt de dahil. Üstüne bir tane de sıradan paketimiz var. Artık paketlerden e, yetenek kartı almıyorum arkadaşlar. Yetenekler fullendiği için yakın bir zaman içerisinde yetenekleri satacağım. Yani bayağı bir yetenek satacağım. Sonrasında tekrardan yetenek alacağız. Üstüne bayağı da bir elmas kâra geçmiş olacağız yetenek sattığımız için. Bu arada elmasımız on binin üzerine çıktı şimdiden. Gayet güzel. Ee, bir tane çarkımız var. Reklamını izleyip hemen geliyorum. Tabii ki özel çark değil, ücretsiz çark. Şu video şeyini bulamadım. Ha, tamamdır. Reklamımızı izledik. Tekrardan geldim arkadaşlar. Şöyle bir çarkımızı hızlıca çeviriyoruz. Uzun zamandır buradan efsanevi paketi alamıyorduk. Bakalım bugün alabiliyor muyuz? Çok çabuk durdu ya. Biraz daha ilerler diye düşündüm ama yani yirmi zümrüt de fena değil. Güzel diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Cupid'i yedinci seviye yapmaya deniyoruz. Öncelikle e, şans kartsız basmak istiyorum. Bir ihtimal yedinci seviye yapabiliriz diye düşünüyorum. altmış bin altına bastım. Bu şekilde tek atanlar oluyordu. Biz de olabiliriz diye düşündüm ama olmadık. Ee, ikinci kez yine boş e, yükseltme yapacağım. Bu sefer şöyle bir çık gir yapalım. Tamamdır. Tekrardan yükselt kısmına geldim. Evet, yapabiliyor muyuz? Yine şansını arttır, tekrar dene. Yani bu şekilde yani hiç şans, hiç şans kartı eklemeden iki üç karakterini tekte yedinci seviye yapanlar var ve efsanevi karakter, yani biliyorsunuz nadir ve sıradan karakterlerin geçme olasılıkları biraz yüksek. Fakat yani efsanevi karakterini bu şekilde tek atanlar var. Şans kartsız. Biz yapabiliyor muyuz? beşinci mi dördüncü mü ne denememiz hala da şansını arttır tekrar dene diyor. Neyse bakalım. Bütün şans kartlarını ekleyeceğim arkadaşlar. Yani fazla bir şans kartım yok. Ee, kısa bir zaman içerisinde belki şans kartı alıp o şekilde video çekebilirim. Eğer burada yedinci seviyeye geçiremezsek. Şu anda şans kartlarımızı ekledik arkadaşlar. iki tane yüzde sekiz yüzlük, iki tane yüzde altı yüzlük, iki tane yüzde dört yüzlük ve iki tane de yüzde iki yüzlük şans kartımız var. Ee, yükseltme şansı orta dereceye kadar geldi. İnşallah yükseltebiliriz arkadaşlar. Cidden çok istiyorum. Orta derecede biraz daha biliyorsunuz şansımız fazla. Yükselte bastık. Karakterini yükselttiğinde lütfen. Haydi bakalım, yükseliyor mu?
Bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar dermişim. <laughs> Maalesef yedinci seviye yapamadık Cupid'i. Cidden yani ortada belki geçer diye düşündüm fakat geçmedi. Ee, yakın bir zaman içerisinde dediğim gibi şu tekliflerden birini alıp yedinci seviye yapabilirim. Veya işte etkinliklerden yüzde binlik şans kartları geliyor. O şekilde yedinci seviye yapmayı deneyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde günlük görevimize bakalım. Pek de güzel bir günlük görevimiz yokmuş. Maçın oyuncusuna girelim. Bakalım bugün belki mega çıkartabiliriz. Mega çıkartırsak çok güzel olur. Ee, tabii ki fazla kırmızı yersek çekileceğiz. Yani çok da zarara girmenin bir anlamı yok. Üçüncü adıma kadar kırmızısız geldik. Dördü de kırmızısız geçelim. Güzel. altı yüz elli altı altın. Bire bastık. Kostüm paketi aldık. Şöyle bir dörde basalım. Güzel. sekiz yüz elli bir altın. Yine dörde bassak. Buzlama aldık. iki tane. Şöyle bir bire basalım. üç tane elmas aldık. Dokuzuncu adım. Burada ikiye basmak istiyorum. beş tane elmas aldık. üç de mega var. Mega değil, onuncu seviye paketmiş arkadaşlar. Keşke mega olsaymış. bire bastım. altı elmas aldık. Şöyle bir dörde bastık. Evet, sonunda yedik yani, artık burada yiyelim. on ikinci adıma kadar kırmızısız geldik arkadaşlar. Gayet güzel, uzun zamandır böyle bir şey olmuyordu. Yani direkt onuncu adıma gelesiye kadar garanti iki kırmızı yiyorduk. Şom ağzımı açmak istemedim. Yani söylemedim bunu, şu anda söylüyorum. Nasılsa kırmızı çıktı. Ee, onuncu adıma kadar garanti iki kırmızı yiyorduk. on ikinci adıma kadar hiç kırmızı yemeden geldik. Çok güzel oldu cidden. dört tane buz kalemizi aldık. Şöyle bir dörde basalım. Bir kırmızı daha yedik. Maalesef ki altı elmas aldık. on beşinci adımdayız. Burada mega yine üçe basmak istiyorum. Nadir paket aldık. bire basalım. Kırmızı aldık. yüz seksen elması verelim. ikiye bastık. Kazı kazan aldık. Ee, bazıları diyordu kırmızı çıkan yere bas diyordu. Öyle yapalım bakalım. Ee, yedi bin altın kırmızı çıkan yere bastık ve yine kırmızı verdi. Reklamı izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir reklamımızı izledik geldik. Yani üç yüz altmış elmas verdik. Şu anda zarardayız. Biz bu zararı kurtarabilecek miyiz? Hiç bilmiyorum. Ee, bir yandan da içimden çekilmek geçiyor. Bir kırmızı daha yedik. Yani on sekizinci adımda yedik. on dokuzda yedik. Yani on ikiden sonra neden bu kadar çok kırmızı çıktı hiç anlayamıyorum. Ee, yani on ikide bir kırmızı çıktı. İşte on dörtte mi ne bir kırmızı çıktı. Kaçıncı oldu bu? Ee, altmış, yüz yirmi, yüz seksen. iki kere yüz seksen yedik. Bu da üçüncü yüz seksenimiz. Yani beş tane kırmızı yedik on iki ile on dokuz arasında. on ikiye kadar hiç kırmızı yemeden geldik. on iki ile on dokuz arasında beş tane kırmızı yedik.
Ee, pes mi etsem bilmiyorum ama neyse pes etmeyelim. yüz seksen elması verdik arkadaşlar. Şöyle ikiye bastık. yedi zümrüt aldık. Haydi bakalım bir mega istiyoruz. Yani sürekli üçe basıyorum fakat herkes diyor üçte mega var. Hep üçten çıkıyor falan. O yüzden üçe basıyorum. Şimdi başka bir şeye basacağım. üçten çıkacak. Daha çok ka- kahrolacağım. Bu yüzden yine üçe basmak istiyorum. Lütfen megayı ver bize. Koleksiyoner paketi aldık maalesef ki. Yani ne yapsak şu an arkadaşlar? Ödüller berbat. Bu ödüller cidden hiç iç açıcı ödüller değil. Ee, bir yirmi beşe kadar gidelim diyecektim. Pes et abicim. Yani zarar. Zarar arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bu arada Ronin karakterinin bir görevini tamamladık sanırım. Ronin neredeydi? Burada mıydı Ronin? Yok. Burada Ronin yok. Şöyle bir sollara gidelim. Yani cidden maçın oyuncusunu çok zor hale getirmişler arkadaşlar ya. Eskiden yani eğlene eğlene heyecanlı bir şekilde maçın oyuncusu oynuyorduk. Artık yani cidden e, çok böyle stresli bir şekilde maçın oyuncusu oynuyoruz. Çünkü çok fazla kırmızı çıkıyor. Bu arada Ronin karakterine on bin elmas harcamadan yirmi kart almışız. Kaç kart kaldı acaba? Biz bunu tamamlayabilir miyiz ki ya? Yani Aslan Savaşçı'yı altı yap diyor. Komandoyu aç diyor. Maalesef komandoyu açmak için de, e, zaten bir destansı karakteri tamamlamış olmamız gerekiyor. O şekilde onun dışında çok da zor bir görevler yokmuş. Ama koro-, komando karakterini bir de altıncı seviye yapmak varmış. O şekilde arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Kubit'imize şöyle bir şapkasını biz bir takalım. Kubit'le mi maç atalım? Ee, geçen videomuzda neyle atmıştık? Geçen videoda Hüküm Lordu'yla atmıştık. Bu videoda da Cupid'le atalım bakalım. Maçlarda ne yapacağız? Şöyle bir iki maç atalım. Videomuza bakalım. Aslında bir maç yeter herhalde ya. Ee, videoları arkadaşlar on dakika yapıyorum. Yorumlarda görüyorum abi tekrardan yirmi dakika yap diyenler var. Şu anda internetim sıkıntılı arkadaşlar. Fakat, e, artık biliyorsunuz üniversiteler başladı. Okula gideceğim. E, eve çıktık arkadaşlarla. Evin interneti iyi diyorlar. Bakacağız, evin interneti iyi ise yirmi dakikalık videolara tekrardan döneceğim arkadaşlar. O şekilde. Haydi bakalım, karşımızda bir mistik panda var. İlk golümüzü attık. Bu arada, e, Cupid'i ilk defa bu şapkadan taktım. Ve rakibimiz oyunu bıraktı. E, bir maç atacaktım fakat, e, kendimize göre biraz düşük rakip geldiği için bir maç daha atalım. Rakibimiz biraz erken çıktı maçtan.
Bu arada akşam olduğu için mi? Ben şu an gece üç buçukta video çekiyorum <laughs> arkadaşlar. Herhalde gece olduğu için internet akıyor. Ya benim internet çok güzel ya da Kafa Topu iki donmayı falan kaldırdı Masomo. Tabii ikinci seçenek biraz e, kulağa olmayacak gibi geliyor. Bu arada yine rakibimiz oyundan direkt çıktı. Güzel bir maç atamayacağız herhalde. Kapatıyorum. Tekrardan şöyle bir giriyorum bakalım. Üçüncü maçımıza. Üçüncü maçta karşımıza kim gelecek acaba? Evet, Büyük Şef geldi. Güzel bir maç olabilir. Büyük Şefler iyi oynayanlar oluyor genelde. Şöyle bir bol şans dedik. Maçımıza başlıyoruz. Oyun cidden akıyor arkadaşlar ya. Uzun zamandır eee, bu kadar, yani nasıl diyeyim, eee, performans görmemiştim Kafa Topu ikiden. Video çekerken bile yani bu kadar iyi olması beni şaşırttı biraz. Umarım hep böyle iyi olur. Eyvah eyvah, bir tane gol yedik. iki bir oldu. Boş yapacağız diye golü yedik. <laughs> Şöyle bir o iki iki oldu. Bizim bu maçı toparlamamız lazım. Büyük Şef'e de yenilmeyelim şimdi. Üçüncü golümüzü attık. Maç üç iki. Hayır, saçma sapan zıplamam yüzünden yerden bir gol yedim. Ulan haydi bir gol. Güzel. dört üç. Hani donmaya alışmışım artık, e, nasıl diyeyim, donmaması bana bir garip gelmeye başladı. Herhalde o yüzden oynayamıyorum. beş üç. Gayet güzel. kırk, kırk saniye var. Rakibimiz çift golüne bastı. Kurtardık. Çok güzel. Bir an kurtaramadık zannettim var ya. Ödüm koptu. Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. O çift golü biz sana atalım kanka. Evet, güzel. Çift golü attık. Rakibimiz oyunu bıraktı arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Tabii önce şuradan bir çıkışımızı yapalım. Sonra kapanışa geçelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.